Herkese merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Lord of the Seas yeni bir oyun, E G T oyunu arkadaşlar. Deneyeceğiz beraber. Şöyle bir bakalım oyun nasıl, güzel mi? Bir deneyelim arkadaşlar. on iki K kasamız var. Şuradan bir otomatik çevirelim. Ben de ilk kez oynuyorum bu arada. İlk defa oynayacağım. Umarım güzel bir oyundur. Güzel kazançlar alırız. Bu arada arkadaşlar devam ederken şöyle videoya bir like atıp kanala da abone olursanız çok sevinirim. Şu ip yandı, ne olacak çok merak ediyorum. Çok merak ediyorum ne olacak. Bir şey yükleniyor. Ne oldu? White'ladı. Oo. Kaç ödedi? yedi yüz yirmi ödedi. Güzel, fena değil. Bu arada arkadaşlar Telegram grubumun linki yorumlar kısmında. Telegram grubuna hepinizi bekliyorum. Ee, Telegram'da çok güzel vakitler geçirelim. Güzel sohbetler edelim. Ayrıca birbirimize açık oyunları bildirelim. Ee, ben de oradan yine sizlere aynı şekilde promosyonları, çekilişleri duyuruyorum. Aldığım bonusları da oradan duyuruyorum. Bu arada şurada bir e, makara sistemi var. Buraya ha, buradan buraya düşüyor. Tamam. Şimdi çözdüm olayı arkadaşlar. Şimdi buradan şu ip yanana kadar buradan gelen toplar burada birikiyor. Bak üç tane oldu. Ne kadar çok top biriktirirsek o kadar çok white'lıyor. Aslında sistemi çok güzel. Şurada bir altı yedi tane toplayabilirsek. Ha, bir tane daha geldi. Çok güzel. Bak bu kez iyi white topladık. Oo, bir tane daha geldi. Çok güzel. iki, dört, altı, yedi. Tam dediğim gibi altı yedi tane oldu. Bakalım nerelere atacak white'ları. Para geldi. Parayı veriyor muydu? Bak çok kötü attı. Bir tanesini buraya atsana amına koyayım. Oyun sistemi güzel aslında. E G T oyunu arkadaşlar. E G T sağlayıcısının oyunu. Zaten çoğunuz biliyorsunuzdur E G T'yi. Ee, güzel şeyler oluyor. Bu sefer üç tane geldi. Bu kötü.
Bak, çok kötü white'ladı aslında. Para kesesinin olduğu sembole çok daha güzel betler alabilirdik. Güzel top atıyor. Çok güzel bir tane daha attı. At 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 at. İp erimeden at abi biraz daha. At abi ya. Abi ip eridi gitti amına kodumun çocuğu ya. Güzel. Bu güzeldi aslında. Bak çok iyi. Bu çok iyi. Çok güzel. dört bin yedi yüz. Kasa on altı K oldu bu arada. Şunu arttırabiliyor muyuz? yirmiden fazla olmuyor değil mi? Ha, bu arada gemiye gidiyoruz. Bir dakika. Geç abi sen onu. Şunu durduralım bir. üç yüz yapalım. Bir çevirelim bakalım. Tık. Güzel. Ara ödemeleri de çok iyi bu arada oyunun. Güzel. Çok iyisin. Bir tane daha. Bir tane daha. Hadi bir tane daha. Aynen. Bir tane. Son. Çok güzel. Bak bu kez iyi oldu. sekiz mi? iki, dört, altı, yedi. Hadi bir de sıralı verirsen. Sıralı ver. Aynen. Koyduk. Burada koyduk. Koyduk. yedi bin. İşte budur. İşte budur oğlum. İşte budur. Abi oyunu çok sevdim. Oyun çok güzel bir oyun. Aşırı zevkli bir oyun. üç dört. Ver bir tane daha. Ver bir tane daha. Bitmeden bir tane daha. beş. Altıncıyı vermezsin büyük ihtimalle. Vermedi. Hadi beş tane de yeterli. Şuradan da bir üç K koyarsak mükemmel olur. Sıralı at oğlum. Sıralı at. Bak. Şiş. Aa, başta ve sonda aynı yok ama olsun. Bir dört K da buradan koyduk mu? yirmi iki K. Çok güzel.
Arkadaşlar oyunu sizlere göstermek istedim. Oyun mükemmel bir oyun. Yeni bir oyun. Ben çok beğendim. İlk defa sizinle oynadım. Ee, hepinize çok teşekkür ediyorum oynama izlediğiniz için. Pardon arkadaşlar. Hepinize çok teşekkür ediyorum videoyu izlediğiniz için. yirmi iki K'ya çıktık. Şimdi farklı oyunlara geçeceğiz. Özellikle Dede oynayabilirim. Ee, takipte kalmaya devam edin. Telegram grubumuza katılmayı mutlaka unutmayın. Telegram'da e, bekliyorum arkadaşlar sizin kazandığınız max win'lerin videosunu. Güzel bir etkinlik yapalım. Sizin sizden gelenler adı altında bir video çekmek istiyorum. E, aldığınız max win'leri veya yüksek win'leri mutlaka Telegram'a yapıştırın arkadaşlar. E, görüşürüz. Kendinize çok çok iyi bakın.